Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte gerçek hayat moduna, yani Kezel'in hayatına devam ediyoruz arkadaşlar. En son bildiğiniz gibi hapishaneden kaçtım. Üstümdeki turuncu elbiseleri attık. Ramiz dayı sağ olsun bize elbiseleri ayarladı. Gördüğünüz gibi bir tane mavi don çektim götüme. Üstüme de bir tane kırmızı yine aynı tişörtten giydirdiler. Ramiz dayıyla bir konuşalım bakalım bugün neler olacak. Ya Ramiz, böyle açıkta keklik gibi duruyoruz da yani bizi bir gören olur, bir ihbar eden olur. Ramizciğim, acaba eve mi girsek ya? Merak etme yeğenim. Buradaki kimse seni ihbar etmez Kezel. Ben bu evi alalı yetmiş yıl oluyor yeğenim. Burası bana babamdan miras kaldı Kezel. Buradaki komşuların hepsi beni sever sayar. Hepsinin Ramiz dayısıyım yeğenim. Sen onu bunu bırak Kezel. Estetiğe hazır mısın yeğenim? Keseceğim yine yüzünü. <laughs> Ya Ramiz, sen ne kadar da kesmeye biçmeye meraklı bir adam oldun çıktın ya. Lanet olsun, tamam Ramiz, estetiğe hazırım, estetiğe hazırım da bana ne gibi bir tip yapacaksın Ramiz? Bu seferkinden yakışıklı olur mu ya? Biliyorsun Ramiz'cim, birazcık şu saç bölgesinde bir sıkıntı var. Bir de sakallar böyle top top çıkıyor Ramiz ya. Lan pezevenk, estetik yapacağız dedik. Seni tekrar yaratmayacağız oğlum. Saçma sapan şeylere girişme Kezel. Şirk koşuyorsun yeğenim. Neyse. Bak Kezel, gel benimle. Şurada sana göstermek istediğim bir şey var yeğenim, gel hele. Bak görüyor musun Kezel? Bir şeyler canlandı mı yeğenim? Orada balık tutmaya çalışan bir çocuk var ufaktan. O ne lan, kafamda kuş uçuyor. Ufaktan bir çocuk var, gördün mü Kezel? Sana neyi anımsatıyor yeğenim? Ya Ramiz tamam, ben de küçükken balık falan tuttum da yani ne alakası var şimdi bunun, anlamadım ki ya. Sana durumu bir hikayeyle anlatayım kardeş. Bir gün bir çocukla annesi yine böyle kıyıda bir balık tutuyormuştu yeğenim. Çocuk oltayı atmış ve birden bir şeyler çekiştirmeye başlamış oltayı. Öyle bir çekiştiriyormuş, öyle bir çekiştiriyormuş ki çocuk neredeyse sürüklenecekmiş yeğenim. Hemen etraftakiler koşup bir zincir oluşturmuşlar ve çekmeye başlamışlar oltayı yeğenim. E sonra ne olmuş Ramiz? Ne çıkmış? Büyük bir balık mı çıkmış? Ne olmuş? Ne çekmişler Ramiz? Kesin büyük bir balık çıkmıştır, onu da satmışlardır. Yok lan yeğenim, tam çekiyorlarmış. Birden balık daha güçlü çıkmış, hepsini çekip yutmuş. Ya Ramiz ne kadar saçma bir hikaye, bak çocuk orada balık tutuyor. Ya ne diyorsun yani, gideyim de balık tutmasını engelleyeyim mi? Yeğenim sen de çok cahilsin lan. Demek istediğim o çocuk var ya, o çocuk. Süley Raşit senin çocuğun yeğenim. Evet Ramiz biliyorum, Süley Raşit benim çocuğum, Necla da benim karım sayılır yani. Sevgiliyiz, daha nikah falan yapmadık ama. Yani manevi babasıyım Ramiz. Tabii ki de yani çocuk benim çocuğum. Dinlemiyorsun Kezel. Dinlesen de götünle dinliyorsun yeğenim. Sen buralarda yokken Süley Raşit'ten birkaç örnek aldım. Senin de külottan bir iki tane kıl almıştım Kezel. Gittim bunları test yaptırdım yeğenim. Bu çocuk senin çocuğun. Süley Raşit diye kaktırıyor Necla sana, anlamadın mı yeğen? Ne diyorsun yani Ramiz? Bu bildiğin benim çocuğum, öz ve öz benim çocuğum yani. Ya benden olmuş bir çocuk yani, benden çıkmış bir...
Gerçi şüphelenmiştim Ramiz. Haklı olabilirsin Ramiz. Bu çocuk bana çok benziyor Ramiz ya. Hem adı da bir böyle bir Süley Raşit, hani bir cins Ra yani. Ramiz ay çok teşekkür ederim. Ben şimdi Necla'ya bütün gerçekleri anlatacağım Ramiz. Benim aslında Süleyman olduğumu anlatacağım. Emin misin yeğenim? Bak Necla sana ayak üstünde kırk yalan söylüyor Kezel. İstiyorsan anlatma yeğenim. Bu işin sonu kötüye gidebilir. Yok Ramiz yok, ben kararı verdim. Ben kesinlikle Necla'ya anlatacağım. Artık buna yalan söylemeye gerek yok ya. Pekala Kezel, anlatmak istiyorsan anlat yeğenim. Yalnız benim ismimi ver. Estetik şeyini de öv yani Kezel. Şayet bir akrabaları falan varsa kredi çekip gelsin, ben de estetik yaptırsınlar yeğenim. <laughs> Ramiz Allah belanı vermesin Ramiz. Yemin ediyorum var ya, şehirdeki bütün binaları satın alıp hepsini banka yaptıracağım Ramiz. Sırf senin şu kredi fantezin yüzünden yemin ediyorum banka açacağım her yere ya. Ramiz bu korumalar niye burada duruyor ya? Şüphe çekmiyor muyuz? Anlattık yalan yeğenim. Burada kimseden şüphelenmene gerek yok Kezel. Kimse seni ihbar etmez. <laughs> Ayrıyeten yeğenim, kasabaya uğraman gerekiyor Kezel. Birkaç malzeme alman gerek yeğenim. Al sana listesini veriyorum. Bu malzemeleri al gel. Senin estetiğe başlayalım Kezel. Yoğurt, sarımsak, su, salatalık, hafif nane. Ramiz bu bence estetik ameliyattan çok bildiğin cacık tarifine benziyor lan, emin misin? Yeğenim benden iyi mi bileceksin estetiği Kezel? Sen Ramiz dayına ters mi düşüyorsun Kezel? Doğru lan yeğenim, o cacık tarifi. Necla öğlene kuru fasulye yapmış da yeğenim yanına bir cacık yapalım dedim. Ramiz Allah belanı vermesin ya. Tamam tamam alırım tamam. Allah'ım yarabbim bildiğin cacık tarifi veriyor, bir de estetik yapacağım diyor ya. Artist artist konuşuyor. Necla'ya bütün gerçekleri anlatmanın vakti geldi arkadaşlar. Süley Raşit'cim oğlum sen biraz uzaklaşsana, biz annenle bir şey konuşacağız. Hadi bakayım Süley Raşit. Ne konuşacaksınız amca? Gizli gizli kırbaç fantazileri mi amca? Yoksa kaza oturtma fantazileri mi amca? Yoksa kelepçeli fantazileri mi amca? Ne çeşit bir şey konuşacaksınız amca? Merak etme amca, ben bütün fantazileri biliyorum amca. Şayet yardım lazımsa hemen alalım amca. Mavi yapa mı ihtiyacım var amca? Mavi don giymişsin de amca. Yoksa kalkmıyor mu uçak amca? Oğlum sakin ol lan, bize bile halleniyorsun, tövbe estağfurullah. Süley Raşit'cim sana söz verdiğim o striptiz kulübünü alacağım. Hadi sen şimdi gidersen ben sana striptiz kulübü alacağım. Çok teşekkür ederim amca. Çok ahlaksız bir teklif ama ben de ahlaksız bir çocuğum amca. Pekala amca, annemle fingirdeşebilirsiniz amca. Ben gidiyorum amca. Ramiz baba, Ramiz baba. Beni striptiz kulübüne götürsene Ramiz baba. Vallahi Kezel baba beni kovdu Ramiz baba. Beni striptiz kulübüne götür Ramiz baba. Ne yapacaksın striptiz kulübünde yeğen? Boş ver, ben sana buraya karı getiririm. Ya. Necla'cığım merhaba hayatım. Aa saçları değiştirmişsin Necla. Necla bir döner misin hayatım? Aylan Kezel sen hala estetik olmadın mı ya? Vallahi polisler molisler gelecek şimdi Kezel. Ben de burada sahili gözlüyordum yani. Feribot meribot bot mod bir şeyler yaklaşırsa hemen size haber vereceğim. Estetiği hemen halleder Ramiz dayı diye düşündüm yani Kezel. Bu arada Ramiz dayı kanım çok kaynadı lan Kezel. Ara sıra saçma sapan hikayeler anlatıyor. Beni mi gömüyor yoksa seni mi övüyor tam anlamadım ama Kezel yani. Sevdim ben bu adamı. Necla'cığım sana bir şey itiraf etmem gerekiyor hayatım ya. Bunu sana uzun zamandır söylemeyi düşünüyordum ama pek fırsat olmadı Necla'cığım.
Ben Süleyman'ım. Ay lan Kezel çok güldürdün beni. <laughs> Kezel ya çok şakacısın vallahi yani. Yani Kezel Süleyman misin? Yok artık Kezel, güldüm yani. Bayağı komiksin lan. Yok Necla'cığım şaka değil vallahi ben bildiğin Süleyman'ım Necla ya. Süleyman ben ben Necla'cığım, seninle okulda tanıştık. Bak seninle tofaş mofaş kazandık. Biliyorum hepsini Necla'cığım. Benim o ben. Vallahi benim Necla. Ramiz dayı estetik yaptı bana Necla'cığım. Aslında temel amacı senden intikam almaktı ama sonra sana kanım kaynayınca intikam intikam unutuldu gitti Necla'cığım ya. Ayla Süleyman gerçekten de sen misin yani? Aa inanamıyorum hayatım ya. Vallahi sen misin Süleyman? Nasıl büyüttü lan Ramiz dayı seni bu kadar yani Kezel? Vallahi çok şaşırdım yani şimdi. Aa Süleyman mi desem Kezel mi desem? Hayatım gerçekten de sen misin Süleyman? Lan bu zamana kadar niye söylemedin Kezel? Ben seni öldü sandım Süleyman diye ağlıyordum yani ya. Necla bakıyorum sadece sır saklayan ben değilim. Çocuğun neden benden olduğunu söylemedin Necla'cığım? Ramiz dayı test yaptırmış mesela. Bunları niye sakladın? Çocuk resmen Raşit'in diye beni ayakta yuttun Necla'cığım. Bu zamana kadar şüphelenmiştim ama. Ne? Test mi yaptırmış? Senden miymiş çocuk? Kezel ciddi olamazsın yani, pardon Süleyman ya, artık ne diyeceğim kafamda karıştı yani. Süleyman'cığım çocuk senden değildir diye düşünmüştüm ben ya. Seninki bamya kadar bir şeydi yani, onu da büyüttü mü Kezel? Büyüttü Necla'cığım, büyüttü, sorma, pırasa sapı gibi oldu. <laughs> Neyse bu konuları konuşmayalım Necla'cığım. Çok saçma yere gidiyor diyalog. Ya neyse Necla'cığım, ben Süleyman'a işte bunları sonra söyleyeceğim. Şimdi birden söylersek çocuğun kalbine malbine iner Necla'cığım. Striptiz kulübünü alayım, orada hediye olarak söyleyeceğim ben. Sakın ağzından bir şey kaçırma. Ayla Süleyman vallahi inanamıyorum yani, çok yakışıklı olmuşsun tekrardan hayatım. Ama yine estetiğe gireceksin yani. İnşallah Ramiz dayı tipini bozmaz lan Süleyman. Kezel artık neysen. Yeni adın ne olacak bilmiyorum artık. İsim değişikliğine gitmiyoruz Necla'cığım. Kezel devam. Kezel merak etme yani. Neyse Necla'cığım ben şimdi kasabaya uğrayacağım, birkaç malzeme alacağım. Ramiz dayı estetik için lazım dedi ama bildiğin cacık yapıyor yani, çaktırma. Ben şimdi gideceğim geleceğim, tamam mı Necla'cığım? Sen buralarda dur. Necla niye sırtını dönüp gidiyorsun ya? Allah Allah. İyi ben de giderim ha. Ben de kıvırtıyorum. Oh. Ramiz'cim ben gidiyorum kasabaya. Var mı başka bir isteğin? Necla'ya da bu arada anlattım Ramiz ya. Anlattın mı yeğenim? İyi yapmışsın iyi. Necla'dan başka bir şey saklamanı istemiyorum artık Kezel. Yeğenim lan söyleseydin de akrabalarına falan da övseydi. Estetik yapardık yani. Para kazanmak lazım yeğenim. Kredi ödemekte zorlanıyorum Kezel. Bir krediyi ödemek için başka kredi çekiyorum yeğenim. Bankalarda şaşırmış durumda. Bu adam bunları nasıl idare ediyor diye. Yalnız Ramiz'cim artan faiz teorisine göre sen borçlanıyorsun. Yani şu anlık erteliyorsun borçları. Neyse Ramiz, kredi konularına hiç ilgilenmiyorum. Ben gidiyorum Ramiz'cim, arabayı da alıyorum ya. Necla'cığım görüşürüz. Hıyarları alıp geliyorum. Merakla beklediğinizi biliyorum gençler. Sakin olun. Birazdan çıkacak Kezel. Sonunda bandajlarını çıkarttık iki ay aradan sonra. Bakalım neye benzemiş ya. Aylan Ramiz dayı bari fazla tipini falan bozmasaydın yani ya. Çocuk zaten yakışıklıydı yani, Süleyman olduğunu da zaten geç öğrendik. Yani bozmasaydın yani Ramiz. Merak etme kızım, bozmadım tipini. Birazdan aşık olursun tekrar ona ya. Vallahi Ramiz'cim neye benzedim ben de bilmiyorum yani Ramiz, çok cins oldum ben Ramiz ya. Ramiz bana ne yaptın vallahi görmek istemiyorum yani. Bakmayın lan yüzüme. Bakıyoruz, hazır mısınız tipe?
Ramiz sen ne yaptın Ramiz? Beni bildiğin bozmuşsun Ramiz. Bu ne ama ya? Ramiz'cim kocaman burun koymuşsun. Ne yapmışsın Ramiz ya? Yakışıklı olmuşsun Kezel. Haklısın, burunda birazcık fazlalık olmuş yeğenim. O da olur artık. Affediver Ramiz dayını. O gün cacığı yapsaydın o burnu da tam yapardım yani Kezel. Ne diyorsun Necla kızım? Güzel olmamış mı? Aylan valla olmuş diyeceğim bir şey olmamış ama yani Kezel'cim sen yine de yakışıklısın. Her haline yakışıklısın hayatım yani ben seni beğeniyorum. Ben seni Süleymanken de beğeniyordum. Bende bir salaklık var yani. Seni her türlü beğeniyorum yani. Süley Raşit'cim sence ben nasıl olmuşum? Sen beğendin mi beni bakayım? Bence çok karizma olmuşsun amca. Seninle beraber karaya gidek mi amca? Beni striptiz kulübüne götür amca. Hani bana striptiz kulübü alıyordun amca. Alsana bana amca. Ya Süley Raşit'cim menfaatlerinden başka bir şey düşünmez misin sen ya? Ya Ramiz'cim artık intikam almanın vakti geldi değil mi Ramiz'cim? Raşit'in artık ensesine çökme vakti. Nasıl bulacağız bu Raşit'i Ramiz'cim, var mı bir fikrin? Yeğenim, duyduğuma göre senin şerefsiz Selim yerine geri dönmüş Kezel. Biz piyasadan toz olduktan sonra bunlar bildiğin yerleşmiş yeğenim. Kendilerini şehrin sahibi sanıyorlar. Hadi beraber gidelim yeğenim. Gidelim de Ramiz'cim ya, bana bir takım elbise falan aldın mı Ramiz? Böyle çok cins görünüyorum biliyorsun yani ya. Bana takım elbise aldım de ne olur Ramiz, aldım de. Yeğenim senin kredi kartından çektim aldım. beş bin dolarlık hem de yeğenim. Öyle bir takım aldım ki ağzın açık kalacak. Hadi ya Ramiz, demek beş bin dolarlık aldın. Vay be Ramiz, senin de kesen bayağı genişmiş. O parayı nasıl vermeye ikna oldun Ramiz? Biliyorsun benim bütün kredi kartlarını sen ödüyorsun. Hadi lan Kezel, onlardan ben ödeyecektim yeğenim. Kredi kartı senin üstünde sanıyordum, desene sıçtık. Aman giyme Kezel, iade ederiz. Yapma oğlum lan, yakma beni Kezel. Şimdi Ramiz'cim öyle şeyler yapmayalım lütfen. Ben gidip giyiniyorum Ramiz. Allah razı olsun, beş bin dolarlık şimdi Ramiz'cim. Yani bana şey mi görüyorsun Ramiz? Çok mu yani bana? Şu yakışıklı adama yani. Bence tipim de güzel olmuştur Ramiz. Ne diyorsun, güzel olmuş mu? Arkadaşlar siz ne diyorsunuz, <laughs> güzel olmuş mu? <laughs> Güzel oldu lan, Kezel yine değişti. Ya Ramiz böyle tostosları tortorları sen niye alıyorsun Ramiz'cim ya? Lafa gelince kredi çekmekten korkuyorsun. İcraate gelince saçma sapan arabalara para yatırıyorsun Ramiz'cim ya. Öyle deme yeğenim. Bu araba kaliteli araba Kezel. Hiç anlamıyorsun eski modellerden yeğenim. Bunlar çok havalı lan Kezel. Ha bir de ucuz Kezel biliyor musun ya? İkinci el aldım yeğenim. Sana kredi çekeceğim diye para mı kaldı bende Kezel? Ramiz bir gün o kredileri ödeyemeyeceksin biliyorsun değil mi? Şu atkısına kurban olduğumun Ramiz'i. Yani Ramiz'cim sen kredi çekmesen bankalar batar o derece diyorum. Senden başka müşterileri yok muhtemelen yani ya. Bu ne kredi sevdasıdır Ramiz'cim? Sorma be Kezel. Ben küçükken babam bize hiç kredi çekmezdi. O yüzden böyle kredi çekiyorum yeğenim. Ne alaka Ramiz, ne kredisi? Baban sana zaten niye kredi çeksin ya Ramiz, biraz babana benze ya. Çekme şu kredileri artık. Geldik Ramiz'cim, aha dükkan burası. Dur bakalım içerideler mi? Hah, açıldı kapı. Şurada inelim Ramiz, gel. Geldin mi çırak, geldin mi? Ver bakayım şuradan on üç on dördü çırak. Neredeyse bitti araba. Davut Bey birazdan gelir alır arabayı çırak, ver bakayım. Al dayıcım sana on üç on dörtlük silah. Siz kimsiniz beyefendi? Hoş geldiniz de yani silah milah elinizde ne oluyor yani? Çırak sandım sizi, kusura bakmayın. Ne iş var hayırdır? Gizli iş mi?
Kaçak arabamı parçalattıracağınız. Arabanın koltuklarına uyuşturucu mu sokturacağınız? Ne iş var? Bizde her türlü iş gelir. Yok, konuşması gereken bir tane lavuk var da onu konuşturacağız. Öyle değil mi Ramizciğim? Hak versene bana Ramiz. Sen gir bu sefer de devreye, hadi Ramiz. Koy raconu Ramiz, koy şu adama. Çekil bakayım Kezel, koymak lazım. Bak kardeş, bu ortamlarda bana Ramiz dayı derler. Adımı bilmeyen, duymayan yoktur kardeş. Duyduğuma göre bu uyuşturucu işleriyle kebapçı Gelal'la, o Raşit denilen adamla falan çalışıyormuşsun kardeş. Anladığım kadarıyla bu arabada kebapçı Gelal'ın sağ kolu Davut'a ait kardeş. Kendisi ne zaman gelecek? Ne? Ramiz dayı mı? Dayı hoş geldin ya dayı, vallahi kusura bakma dayı ya, tanıyamadım seni kafamda şey olunca dayı. Sorma, bir ton işler var Ramiz dayı. Ne olur kıyma bana dayı. Vallahi gelecek Davut birazdan arabasını alacak dayı ya. Ne yaparsanız yapın ona, beni rahat bırakın dayı. Seni rahat bırakırız kardeş, bırakmasına da yani. Bu durumu sana bir hikayeyle anlatayım kardeş. Ormanlar kralı aslan bir gün çakal sürüsünü takip ediyormuş kardeş. Sinsiden sinsiden peşlerinden ilerliyormuş. Maymunun biri demiş ki, yahu aslan kardeş, ne diye sinsi sinsi takip ediyorsun ki bu çakalları? Bütün orman senden korkuyor demiş. Direkt çık da şunlara günlerini göstersene kardeş demiş. Gayet mantıklı Ramiz dayı yani. Aslan dediğin çıkar Ramiz dayı. Senin gibi aslan mesela Ramiz dayı. Çık kebapçıyı parçala Ramiz dayı. Galiba kebapçı burada çakal sürüsü oluyor Ramiz dayı. Daha hikayeyi bitirmedim kardeş, hemen atlama dur. Ben hikayemi anlatamazsam çok sinirli bir adam oluyorum kardeş, kafana sıktırtma şimdi. Aslan da maymuna demiş ki, sana ne ulan maymun oğlu maymun, sen muzunu ye. Ben şimdi hiçbir şey anlamadım Ramiz dayı, muz falan derken burada bir benzetme mi yapıyorsun? Senin muzu mu dıkacağım bana Ramiz dayı? Dık bana Ramiz dayı. Ulan Kezel, kimse benim hikayeleri anlamıyor yeğenim. Hikayeden özet şu kardeş. Davut buraya gelecek, bizim burada olduğumuzu ona belli etmeyeceksin. Arabasına izleme cihazını takacağız ve gideceğiz. Şayet aksi bir hareket yaparsan öldürürüm kardeş. Ölümün benim elimden olur. Aman diyeyim Ramiz dayı, vallahi ne istersen yapacağım Ramiz dayı. İzleme cihazı değil, istiyorsan C dört, C beş, C altı döşeyim arabaya Ramiz dayı. Boynuma dola Ramiz dayı, ne olur bir şey yapma. Kardeş top musun gay misin bir şey anlamadım vallahi şeklinden. Neyse Kezel, gel biz şurada saklanalım yeğenim. <laughs> Ramizciğim araba girişte kaldı, ben gideyim hemen arabayı saklayayım Ramiz. Davut görürse kıllanabilir. Plaka Ramiz ya Ramiz. Bekle burada Ramizciğim. Arabayı hemen saklamak lazım. Şuraya çekersek kimse görmez herhalde. İnşallah trende vurmaz canım. Şöyle koyalım.
Ramiz'in eski arabası zaten, boş verin, vurursa vursun. Şöyle saklayalım. Selamun aleyküm şerefsiz Selim, arabayı hallettin mi? Canım babam bekliyor da beni. Alacağım birazdan onu. Aleyküm selam Davut Bey, hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim. Araba kız gibi oldu vallahi, öyle bir tamir ettim ki yani. Bakayım izliyorlar mı? İzliyorlar galiba. Öyle bir tamir ettim ki yani efsane oldu yani, hiç sıkıntınız olmasın beyefendi. Ufak bir eklemeler kaldı, hemen halledip geliyorum, siz burada bir bekleyin. Tamamdır beyefendi, arabanızın arkasına da şey yaptım, tamam, onu da taktım, bunu da taktım. Şu izleme cihazını da şuraya sıkıştırdık mı tamamdır. Ramiz dayıdan korktum, götü kurtarmak lazım. Tamamdır Davut Bey, arabayı hallettik efendim. Buyurun, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz artık. Gelal babaya çok selam söyleyin. Vallahi gelsin bir ara kahvemizi çayımızı içsin ya. Benim canım babamın seninle ne işi olur şerefsiz. Sen kal burada. Neyse hadi görüşürüz şerefsiz. Gitti galiba Ramiz dayı. Ramiz dayıcım sen herhalde bu adamı affetmeyeceksin değil mi yani? Öldüreceğiz Ramiz dayı. Bana kazık attı biliyorsun. Merak etme yeğenim. Atılan kazıkları unutmam Kezel. Yalnız öldürüyorsan burada öldür yeğenim. Sonra ses duyulmasın fazla. Ben arabada bekliyorum. Hemen Davut'u takip etmemiz lazım Kezel. Böylelikle Raşit'e ulaşabiliriz yeğenim. Ee. Arabayı nereye götürdün Kezel? Çok mu uzağa götürdün yeğenim? Lan benzinini daha yeni doldurmuştum Kezel. Niye o kadar uzağa götürüyorsun ya? Şerefsiz Selim gel buraya, seninle bir şey konuşacağız. Emriniz olur beyefendi. Hemen geliyorum vallahi, ne isterseniz geliyorum. Göt korkusundan geliyorum hemen beyefendi. Buyurun beyefendi, nasıl yardımcı olabilirim? İsminizi de bilmiyorum yani. Kimsiniz beyefendi? Sizi daha önceden gördüm mü ben? Beni tanımadın mı şerefsiz Selim lan? Tanımadın mı beni? Ben Süleyman. Hangi Süleyman'dan bahsediyoruz beyefendi? Benim tanıdığım bir tane Süleyman var, o da piyasalardan kayboldu yani. Raşit buna da kazık attıktan sonra çok fena bir şekilde ortalıktan kayboldu çocuk. Bir daha da bulamadık yani. Anası babası aradı mı aramadı mı da onu da bilmiyoruz yani. Siz o Süleyman'a benzemiyorsunuz beyefendi, o küçük bir şeydi. İşte ben o Süleyman'ım. Raşit ne alaka bu konularda? Anlat çabuk, konuş. Silahınızı indirin beyefendi, siz o Süleyman mısınız? Lan Süleyman! Ne yapmışsın lan, kocaman olmuşsun Süleyman lan. Önceden o ayakkabıyı elbise diye giyerdin oğlum, bayağı büyümüşsün maşallah lan. Ergenlikte boyatmışsın galiba. Vay be Süleyman, kocaman olmuşsun. Demek intikam almaya geldin. Affet beni yeğenim. Raşit bana zorla senin arabaya uyuşturucu koydurdu yeğenim. Her şey onun başının altından çıkmasıydı. Ne olur bana kıyma Süleyman. Yapma Süleyman. Ulan şerefsiz Selim, bunun altından da sen çıktın demek ya. Senin biletini kesmenin vakti geldi şerefsiz Selim. Ne olur yapmayın vallahi, daha görecek günlerim var. Daha çok gencim beyefendi Süleyman yani, ne diyeceğimi de şaşırdım artık göt korkusundan. Süleyman ne olur öldürme beni aslanım Süleyman. Bak seninle az mı iş yaptık burada Süleyman. Yani ne olur Süleyman, Raşit beni korkuttu. Vallahi o yüzden koydum yani. Ne olur affet beni Süleyman. Daha çok karıya gitmem lazım Süleyman. Biletini keseli çok olmuştu şerefsiz Selim, geber.
Oh vallahi rahatladım lan. Hadi Ramiz gidelim, öldürdüm adamı. Senin bebeler gelsin de temizlesin Ramiz buraları ya. Ramizciğim. Lan Kezel arabayı öyle bir yere park etmişsin ki bulamadım yeğenim. Tren miren mi çarptı lan? Lan kredisini daha yeni çektiydim Kezel. Ne olur düzgün bir yere çektim de yeğenim. Ya bekle Ramiz arabayı getireyim bekle vallahi sen de yaşlandıkça huysuzlanmaya başladın Ramiz ya. Araba burada işte Ramizciğim. Atla Ramiz. Biletini kestim Ramiz. Senin bebeler gelsin de temizlesin cenazeyi. Merak etme Kezel. Onun için ayrıyeten kredi çekmiştim yeğenim. Temizleme ekibi halledecek. Davut köprüyü geçmiş yeğenim. Dön buradan sola. Aferin aferin. Buradan gidiyor. Takip et Kezel. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Bakalım daha neler olacak. Gördüğünüz gibi şerefsiz Selim'in de biletini kestik. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yakamıyor muyuz sirenleri ya? Sirenleri yansa efsane olurmuş bizimki de. Bizimkileri yanmıyor arkadaşlar. Bizimkileri bozuk. Susun, bizimkiler fakir sireni. Kimse duymasın. Biz gideceğiz. Beyler bizi takip etmeyin artık. Çok saçma oluyor o işler ya. Lütfen. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Yok artık. Araba mahvoldu. Oha oha, gelen vuruyor geçen vuruyor baba. Baba herkes vuruyor, tamam. Tamam, herkes hırsını aldığına göre gidebiliriz artık. Takip edin. Hani ben ekşinin başındaki adamım.